Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte arkadaşlar P K X D'ye gelen yeni güncellemeye bakacağız. Bu arada şey arkadaşlar bu güncelleme yaz güncellemesi. Yani bu güncelleme <laughs> arkadaşlar geçen yıl da olmuştu ama bu yıl daha eğlenceli olacakmış. Ve bu arada yenilikler geldi. Şurada gördüğünüz üzere böyle bir şey var. Evim Elifçik yazısının üstünde evimin böyle bir işaret var arkadaşlar. Bu işarette şey böyle arkadaşlar. E, görevler tamamlıyorsunuz. Orada numaralar oluyor arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum arkadaşlar. Bir YouTuber'dan görmüştüm. Evet arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, birazdan Bengisu ablam da gelecek. Evet arkadaşlar, hem de Bengisu ablamla görüntülü konuşuyoruz. O da şimdi e, bizimle konuşacak. Bir şeyler söyleyecek.
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben de buradayım. Ee, şimdi arkadaşlar ben de Elif'in dünyasına ışınlanacağım. Telefonumun şarjı azalmıştı, o yüzden ışınlanamamıştım. Şimdi işte tıklayıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, ablamın şarjı az olduğu için birazdan girecek oyuna. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar biz biraz güncellemeye bakalım. Şimdi arkadaşlar yenilik geldi. Dur arkadaşlar, parayı alayım. Yenilikte para vardı. Evet. Şimdi arkadaşlar biraz okuyacağım. Ex Arkadaşlar bu çok garip bir kelime. Ekstrem yaz tatili. P K X D'de ekstrem hareketler yaparak tatilin keyfini çıkar. Ekstrem parkur. P K X D'nin bugüne kadarki en ekstrem parkurunu, parkurunda becerilerini göster. Neler yapabileceksin bakalım. Ekstrem uçurma. Arkadaşlar böyle şeyler var işte. Arkadaşlar yani kısacası uçurtma falan gelmiş. Böyle pistler, yeni kıyafet falan arkadaşlar. Aslında yaz güncellemesinde daha çok şey gelecek sanıyordum ben. Ve yeni bir şey geldi. Şunu anlamadım ama neyse, şimdi arkadaşlar Bengisu ablamı bekliyorum. O zaman arkadaşlar videoya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ablam birazdan gelir umarım. Bekliyorum arkadaşlar. Evet, biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, sonunda Bengisu ablam geldi. Arkadaşlar videoyu durdurmamın nedeni Bengisu ablamı bekledim arkadaşlar. Şimdi geldi ablam sonunda. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta yeni gelen oyun da var. Arkadaşlar burada e, isminizin üzerinde böyle bir şey var. Evinizde görebilirsiniz. Kendinizde e, isminizin üzerinde göremiyorsunuz. Ama başkalarının üzerinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet şimdi buradaki şeylerde level atlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle e, ileri yani arkadaşlar kısacası böyle e, şimdi böyle level atlayınca size ödül veriyor. Yani şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Oyun oynuyorsunuz falan, para veriyor. Öyle arkadaşlar şuradaki şey gibi. Bunlar var ya arkadaşlar. Bunlar gibi bir şey galiba. Tam olarak bilgim yok. Ben de bir şey arkadaşlar Ponçik Play'in kanalından bakmıştım, görmüştüm. Arkadaşlar ben e, akşam yemeği yerken yeni video yüklemiş, oradan gördüm. Güncelleme geldi. Aslında spoiler çekecektim ama güncelleme geldiği için spoiler çekmeye vaktim kalmadı. Şimdi yüklesem de şey olurdu. Arkadaşlar geç olurdu güncelleme videosu çekmeye. Evet şimdi Bengisu abla beni takip et. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Karşıya ışınlanalım bence en iyisi. Işınlanalım evet. Ablam nerede? Evet arkadaşlar böyle garip bir yer gelmiş. Burada yine aynı burası arkadaşlar. Ama bir tek arkadaşlar şurada yarış pisti geldi. Bu yine arkadaşlar şey arkadaşlar bence bu yaz güncellemesi çok güzel değil. Bir tek arkadaşlar buraya şey geldi. Aa yeni şeyler. Kiralamayacağım ama. Bu kıyafette alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yarış şey görünüyor arkadaşlar. Yarışınızın sonucunda kaçıncı olduğunuz görünüyor. Evet arkadaşlar buradan bir şey çıkaralım. Araba gibi benim bu var arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Evet arkadaşlar şimdi başlamayalım. Bengisu abla sen de çıkar istersen bir tane. Evet arkadaşlar ablam da çıkaracak bir tane. Arkadaşlar böyle siz çıkarıyorsunuz. Aslında çıkarmasanız da burada görünüyor. E, şimdi gitmeyelim. Gitmeyelim. Burada dur. Burada dur. Yoksa başlıyor arkadaşlar oyun. Evet arkadaşlar. Ay ne oldu? Evet arkadaşlar burada yarış var. Yarışa gidiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar normal bir tane yarış vardı sıfır yer çekiminde arkadaşlar. Onda bisikletliydi. Onun gibi. Evet şimdi başlıyoruz. Bir, iki, hayır, üç demedim. <laughs> Arkadaşlar ablam erkenci oldu. Buradan arkadaşlar buradan böyle olunca yukarı çıkamıyorsunuz şöyle arkadaşlar. Zor oluyor. O yüzden yeniden çantanızı atıp bir daha yukarı çıkıp uğraşmanız lazım. O yüzden bence en iyisi bir, iki, üç demeden başlamayın. Evet şimdi başlayacağız. A- ablam dondu. Evet bir dakika. <laughs> bir, iki, üç başla. <laughs> Ya ablam şey oldu. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu çok garip bir şey ve düşebiliyorsunuz. Az kalsın düşecektim. Ve bu çok zor arkadaşlar. Parkur. Ben çok zorlandım. Aslında hiç oynamadım ama Ponçik Play izlerken bile yoruldum yani. Ay düşecektim. Arkadaşlar evim. Evimin yakından geçiyoruz.
Evet, şimdi aslında beş saniyelere gitmeniz lazım ama arkadaşlar ben gidemiyorum. Oo, hayır. Öldüm arkadaşlar. Ve şimdi bir daha gidelim. Woo! Evet, şimdi bir daha yarışa başlayacağım. Karşı ışınlanayım bence en iyisi. Ya gidemiyorum. <laughs> Evet, şimdi gidelim. Bu arada bu çok zor bir parkur. Ee, o yüzden yani bence bu parkuru çok dikkatle yapmanız lazım. Tavsiye ederim, bence dikkatle yapın çünkü çok zor. Sürekli düşüyorsunuz. Ne oldu? Dondum. Olamaz arkadaşlar, dondum. Neyse arkadaşlar. E, hah, geldi sonunda. Evet arkadaşlar, videoyu durduracaktım da arkadaşlar. Şimdi durdurmama gerek kalmadı ve başlıyorum. Çok dikkatle yapın bence bu parkuru çünkü çok zor bir parkur diye söylüyorum arkadaşlar. Ciddiyim ama aşırı zor. Ay. Bengisu abla neredesin? Ablamı göremiyorum. Ve bu çok zor. Ciddiyim. Bence bunu çok dikkatle yapın. Yani öyle çok hızlı yaparsanız şey olur. Kaybedersiniz ve yere düşersiniz. Ben burada düşmüştüm.
Arkadaşlar, arkadaşlar birinci oldum.
Ee, bir dakika abla. Aa, ablam birinci olmuş arkadaşlar. Ben bu yarışı çok dikkatle yapmanızı öneriyorum. Çünkü düşebiliyorsunuz arkadaşlar. Aşırı zor. Çok dikkatle yapın. Tavsiye ediyorum çünkü ölebiliyorsunuz arkadaşlar. Sürekli düşüyorum ben bunda. Denemedim ama yani. Aslında denedim. Yani sürekli düşüyorum ama. Çok dikkat gerektiren bir şey arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim. Kesinlikle birinci olamayacağım ama yine de iyi. Tada. Bakayım. Ay, kesin üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı olmuşumdur. İkinci olmuşum. Arkadaşlar çünkü bunda e, herkes kaybettiği için kazanmak zor oluyor bu oyunda. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tur daha oynayalım. Bu arada aslında siz şuradaki şeylere gitmeniz lazım. Arkadaşlar şurada e, altıgen var arkadaşlar. Altıgeni e, eksi beş S yazıyor. E, eksi beş saniye. Onları e, üstüne şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, aslında ama ben onları yapamıyorum. Çünkü çok zor, çok uzakta yerlerdeler. O yüzden ben hiç yani neredeyse onlara hiç dokunamadım. Üstünden geçemedim. Evet, şimdi bir tur daha oynayalım. Of, ay öleceğim, öleceğim. Ölmedim. Çok şanslıyım. Ay. Ay. Bu çok zormuş, ciddiyim.
Ay ay ay. Hayır, öldüm. Of, olamaz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, evet şimdi bence biz bunu oynamayalım. Evet. Aa, bu ne? Robot eşittir köpek. Soru işareti. Bu robot köpeğe mi dönüşüyor? <laughs> Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Ama bir gizem var bunda arkadaşlar. Çok gizem var. Neyse arkadaşlar, bu arada buraya, burada yeni emojiler geldi. Benim en sevdiklerimden biri bu. <laughs> Arkadaşlar bir de şunu beğendim. Şu da güzel. Şu da güzel arkadaşlar. Ama şu güzel değil. Beğenmedim ben. Bu da var arkadaşlar. Bu da bu da. Kız hasta. Aa! <laughs> Bengüsü ablam nerede? İşte bu arkadaşlar. Benden intikam alan arkadaşım. Bayılacağım. Aslında intikam almıyor o kız. O değil de arkadaşlar, ben şimdi videoya başladığım için o kızı yanlış yalnız yerde bıraktım. Yalnız bıraktım. Yani arkadaşlar o yüzden bu arkadaşım da üzüldü bana. Şimdi görecek o güzelliği. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim şey bu. Aa, arkadaşlıktan silmiş beni. Evet, arkadaşlarımın olmasını seviyorum. Evet, bu da kuzenim arkadaşlar. <laughs> Şimdi gidelim. İlk önce. Aa, doğru, videoyu bitirmem lazım arkadaşlar. İlk önce videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu ben e, neyle bitireyim? Evet, normal bitireyim. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireceğim çünkü arkadaşım kendi evine gitmemi istiyor. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.